Merhaba arkadaşım, sizlere Peugeot dört yüz yedi isimli aracımdan bahsetmek istiyorum. Peugeot dört yüz yedinin motor yelpazesi oldukça genişti ve bunların bir kısmı selefinden alınmıştı. Benzinli motorlar ise yüz on altı beygir gücündeki bir nokta sekiz litrelik üniteyle başlayıp iki yüz on bir beygir gücündeki iki nokta dokuz litrelik üniteye kadar çıkıyor. Dizeller, bir nokta altı L ila iki nokta yedi L kapasiteli iyi bilinen H D I tasarımlarıdır. En zayıfı yüz dokuz beygir gücüne sahipti ve sadece Fransız markasının değil, birçok modelde kullanılan çok popüler bir motordur. Daha büyükleri de rakiplerin kaputlarının altına girmeyi başardı. En güçlü dizel ise altı silindirli olup iki yüz kırk beygir güç ve dört yüz elli newton metre tork ile muhteşem bir performans sağlıyor. Bu yazımızda en zayıf dizeli ele alacağız, zira aynı derecede popüler olan iki nokta sıfır H D I motor esas olarak Ford Mondeo M K dörtte anlatılmıştı. bir nokta altı H D I ünite sadece Peugeot'larda değil, aynı zamanda Citroen, Ford, Mazda, Mini, Suzuki ve Volvo'larda da kullanıldı. Döneminin en popüler motorlarından biri olması tesadüf değildi. Volvo ve Suzuki gibi ürünlerinin güvenilirliğine önem veren markalarda başarıyla monte edildiği için başarısız bir motor olduğu söylenemez. Bu ünite D V altı T dört olarak işaretlenmiştir ve en başından itibaren teknik olarak çok gelişmiş olup Euro dört emisyon standartlarını karşılamaktadır. Bu modelde kullanılmayan daha zayıf doksan H P versiyonunun aksine, daha güçlü versiyon her zaman değişken geometrili bir turboşarj ve çift kütleli bir volan, ayrıca partikül madde filtresi F A P tipi, ıslak Peugeot'larda. Enjeksiyon sistemi Bosch tarafından tedarik edilmiş olsa da bazılarında Siemens komponentleri de bulunmaktadır. Modern tasarımı sayesinde küçük kapasitesi Peugeot dört yüz yedi gibi büyük arabalara bile güç vermeye yetiyordu. Bu modelde bin yedi yüz elli D, D'de yüz dokuz beygir gücü ve iki yüz kırk newton metre tork üretiyor ve overboost fonksiyonu sayesinde bu değer geçici olarak iki yüz altmış newton metreye çıkarıldı. bir nokta altı H D I, Peugeot dört yüz yedi serisinin en zayıf motoru olmasına rağmen, en zayıf iki benzinli motordan daha iyi bir performans sağlıyor. Ancak yakıt tüketimi konusunda onlardan bir sınıf önde. Şehirler arası yolda beş L T, yüz beygirin altına kadar inebiliyor, ortalamada ise altı nokta sıfır L T, yüz beygir civarında yakıt tüketiyor. Peugeot dört yüz yedinin sorunu ne? Konu motora gelmişken, bu konuya biraz daha değinelim. Zira bir nokta altı H D I, bazen can sıkıcı olabilen ufak tefek arızalarla boğuşuyor. Prensip olarak, bu motorda Common Rail enjeksiyonlu modern tasarımları etkileyen sorunların çoğundan kaçamamıştır, ancak bunlar büyük sorunlar değildir. Dayanıklı ve güvenilir olan trigger kayış tahriki konusunda şikayete yer yok. Ne yazık ki, iki eksantrik milini birbirine bağlayan zincir için aynı şey geçerli değil, ancak aşırı gevşek olduğunda bile herhangi bir tatsız arızaya neden olmuyor.
Üreticinin önerdiği iki yüz kırk kilometre biraz fazla olduğundan, zincirle birlikte kullanılan trigger kayışının değişim aralığını kısaltmak gerekiyor. En fazla yüz elli bin kilometre öneririm. Ayrıca bu arada aksesuar tahrik kayışlarını da değiştirmeniz gerekecektir çünkü burada bozulabilir eleman, delaminasyona uğrama eğiliminde olan burulma titreşim sönümleyicili kasnaktır. Kayış ve zincir aynı anda değiştirilirse herhangi bir sorun yaşanmaz. Enjeksiyon sistemi de özellikle Bosch marka olduğu için dayanıklı ama iki yüz bin kilometre üzerindeki kilometrelerde olası aşınmalar hesaba katılmalı. Motorda Bosch sistemi olsa çok pahalı olmaz ama Siemens komponentler zaten pahalı. bir nokta altı H D I ünitelerinin kullanıcıları çift kütleli volanın dayanıklılığından şikayetçi. Sebebi basit: düşük motor gücü ve aracın yüksek ağırlığı. Peugeot dört yüz yedi için de aynı şey geçerli. Neyse ki pahalı değil. Bu ünitedeki en büyük sorun turboşarjdır. Nöbetler yaygındır, ancak suçlu küçük bir şeydir: zamanla tıkanan ve yağın cihazdan akmasını engelleyen yağ hattı. Aynı durum borunun önündeki süzgeç için de geçerlidir. Önleyici bir değişim veya en azından her elli bin kilometre bir temizlik, kaliteli yağ kullanımı ve on ila on beş bin kilometre bir değiştirilmesi sorunu çözecektir. Maalesef ilk kullanıcıların bunu yapmadığını göz önünde bulundurmalısınız, bu nedenle aracı satın aldıktan hemen sonra bu kabloyu değiştirmeniz en iyisidir. Kızdırma bujilerinin değiştirilmesi sorun olabilir. Uzun olmalarının yanı sıra, bunlara erişim de oldukça zordur. bir nokta altı H D I motorunda bunları değiştirmek için tamircilerin kıyaslanamayacak kadar yüksek miktarlarda para talep etmesi pek de alışılmadık bir durum değil. Tatlı olarak ise partikül filtremiz var, katı parçacıkların yanma sıcaklığını düşüren yakıt katkı maddesine dikkat etmeniz gerekir. Eolys yüz yetmiş altı adı verilen sıvı yaklaşık olarak her seksen ila yüz yirmi bin kilometre bir tamamlanır, bu nedenle aracı satın aldıktan hemen sonra seviyesini kontrol ettirmek en iyisidir. Filtrenin kendisi nispeten dayanıklıdır, iki yüz bin kilometre kadar veya daha fazla dayanır, ancak gaz basınç farkı sensörleri bazen arızalanır. Motordan bu kadar bahsettik, peki ya karmaşık süspansiyonu? O kadar da kötü değil, çünkü üretici bunları birkaç yıllık modellerin kullanıcılarına uygun olacak şekilde tasarlamış. Ve bu, bu açıdan oldukça ortalama olan bileşenlerin dayanıklılığından bile bahsetmiyor, ancak ön akstaki sessiz blokların ve pimlerin değiştirilme olasılığından bahsediyoruz. Özetle, süspansiyonun dayanıklılığı bir yandan ortalama düzeyde, ancak diğer yandan nispeten ucuza tamir edilebiliyor. Buna rağmen birçok araç vuruntu ve çarpma sesleri çıkarır, yurt dışından ithal edilen bir araçta hiçbir şey duyamıyorsanız bile Avrupa yollarında kısa bir kullanımdan sonra mutlaka bir şeyler duyarsınız. Korozyona karşı koruması övgüye değer. Arabanın bu açıdan mükemmel olmadığı doğru, ancak diğerlerinin yanı sıra, Japon rakip iyi durumda.
Araba satın alırken kaputun alüminyumdan yapılmış olması sebebiyle boya kalınlığını standart bir sensörle kontrol etmeyin. En büyük ve en can sıkıcı sorun ise sık sık yaşanan elektronik arızalardır. Hatalar ve kafa karıştırıcı mesajlar ortaya çıkıyor ve en kötüsü de her tamircinin bunlarla uğraşmak istememesi. Doğru araçlara sıklıkla ihtiyaç duyulur. Her şey P S A otomobillerden bildiğimiz B S I kontrolörü tarafından hallediliyor. Küçük arızaların onarımı bazen zor olsa da ciddi sorunlar nadiren ortaya çıkar. Ancak, meydana geldiklerinde onarım maliyetleri önemli olabilir. Ayrıca elektrik tesisatında meydana gelen kısa devre nedeniyle merkezi kilitleme sistemi arızalanabilir veya abajur yanabilir. Peugeot dört yüz yedi almaya değer mi? Peugeot dört yüz yedi sorunsuz bir otomobil ve dizel motorları kesinlikle daha fazlasını getiriyor. Eğer sizin için en önemli şey güvenilirlik ise, L P G sistemiyle donatılabilen iki litrelik benzinli bir aracı tercih etmeniz daha doğru olacaktır. bir nokta altı H D I motorunun bazı kusurları yok değil ama aynı zamanda bu sınıftaki en başarılı tasarımlardan biri. Popülerliği tesadüf değil. Çeşitli başarısızlık araştırmaları aksini söylese de güvenilirlik iyi seviyededir. Peugeot'un imajını biraz zedeliyor çünkü süspansiyondaki tek bir oynama veya ampulün patlaması gibi ufak tefek şeyler bile arıza olarak sayılıyor. Eğer geniş bir orta sınıf otomobil arıyorsanız Peugeot dört yüz yedi pek size göre değil. Daha iyi bir tercih ise kısmen ikiz motorlu Citroen C beş olacaktır. Peugeot ise iyi yol tutuşu ve sürüş konforunun yanı sıra, ortalamanın üzerinde bir tasarımla sizi ödüllendiriyor. Ford Mondeo veya Volkswagen Passat gibi otomobillerden ziyade Peugeot üç yüz yedi gibi büyük ve kompakt otomobillere daha çok bir alternatif niteliğinde. Değer mi? Fiyatını göz önüne alırsak, evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim, kanala abone olmayı ve videomu derecelendirmeyi unutmayın. Bu arabada benim bahsetmediğim herhangi bir sorun biliyorsanız lütfen yorumlara yazın.